Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Pass Hokey iki iki oynayacağız. Başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Abi adamlar full yakın mesafe ya. Yok. Diğeri uzak mesafe atıyor diye biliyorum.
Tactical positioning is key. That roll was rigged.
Reis benden ne istiyorsun? Şöyle gel. Ben seni koruyorum. At. Atsana şu golü. Bak bilerek atmıyor.
Kissed the dice and I liked it.
Lan or adamsın yani, bir zahmet attı artık.
Time to get organized.
Vur. Bir dakika. Aldık.
Them be the rules.
Allah seni ne yapmasın. Sal sal bana sal bana sal. At. Çok şükür.
I demand a reroll.
Vur vur. Heh, ben aldım çok şükür. Beyler ilk golümüzü atıyoruz. Ve maçı bu şekilde bitiriyoruz. Bak bir dakika daha. Dakika bir galibetlerde yıldız oyuncu ile birlikte.
Kissed the dice and I liked it.
Sen gel bence ya. Sen biraz tehlikeli hareketlerin var ama gene de sevdim be seni. Oo, yayın saatine bile geldim varmışız ha. Hadi bakalım. Oha oha. Bu adamlar sıkıntılı biraz reis. Sanki yenecekmişiz gibi içimde bir hissiyat var.
Time to roll the dice.
Normalde Ektar'la gelecektim ama ya yapacak bir şey yok.
This violates the player agreement.
Hop. Hop gel böyle. Hop. Tamam. Tamam hop. Bak onu aldım onu aldım. Diğerini alabilirsin. Benim arkadaş görmüş ki.
Time to roll the dice.
Tuttu. Tuttum ya. Tutacaktım ya. Tamam bunu böyle alacağız.
Rules violation.
Şöyle. Hayır. Yakala. Bizim kaleye gidiyor. Tamam oğlum top nerede lan? Heh, tut onu.
Am I the only one around here who gives a damn about the rules?
Hop. Ne oluyor lan? Oğlum at şu golü artık. Tut. Dur ben, ben onu alayım. Dur lan. Oğlum bana salma lan adamı. Adam uzak mesafe çok iyi.
Hadi. Bir tane daha attım. Reis artık artık geri kalanı sende yani. At o golü. Benim takım arkadaşına var ya yani bir şey söyleyeceğim. Bir tane bile yemedin mi? Yemelisin. Ay lütfen yemiş o. Abi geri zekalı mısın sen ya? Ya bütün nitrolar boş yere gitti. Ben şunu alıp kaçsam diyorum da. Alsak, alabilsem anasını satayım. Bizimkisi full defansa çekilmiş oğlum ya. Neredesin? Gel hadi gel. Abi adamlar uzak mesafeden de gol atıyor. Anasını sattığımın evladı. Bir işe yara bari. Çık çık. Çık, ben bile seninle oynamam. Haydi bakalım. Buz okey gibi yani. Normalde iyiyim şu vuruşlarda ama sonra Brawl Stars olunca şansımız yaver gitmiyor. Hele adama baksan uzak mesafe ustası. Takım arkadaşı da iyiydi ama işte. İnşallah öyle.
Silence is golden.
E, kanki benim yapabileceğim tek şey bu.
Time for trouble.
Hayır. Hayır. Reis kapı topu. Reis niye herkes uzak mesafe deniyor? Hayır tut. Tutamadım. Hop. Şöyle. Şöyle. Gol.
Time for trouble.
Ben aldım. Hop. Şöyle ikinci golümüzü de atacağız. Tamam, ben taktiği buldum. Hop ve gol. Bu şekilde abicim. Oh be, çok şükür artık karakterimizi değişir. Artık karakterimizi değişebiliriz galiba. Görevimiz tamamlandı. Rank dokuz tamam. Çok şükür be. yedi yüz kırk P'mizi de şöyle alalım. yirmi dokuz lan daha yeni. otuz olmadık da bitmesine dokuz gün var da biz bunların hepsini nasıl tamamlayacağız? Neyse. Burada da bir şey yok. Haberler. Haberlerde de bir şey yok. Biz görevlerimize gidelim. Hangi karakteri verecek? Hiçbir tane karakteri vermeyecek. Biz de o yüzden kim alabiliriz? dokuz bit var. Nita'yı belki alabiliriz de. Bize şöyle vurmalı kaçmalı birisi lazım. Şöyle kim alabiliriz? Sen sanki benim easy diyorsun ama doğru bakalım yani. Reis seni de göreceğiz. <clears throat> Oradaki kalkanlı malkanlı şeyi boş yere mi taşıyorsun? Ne işe yarıyorsun?
Hop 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 reis. Benim, benim, benim cihaz niye bu kadar kastı? Tamam, ilk golümüzü aldık da benim cihaz niye bu kadar kastı? Tamam, arka, arka uygulama planı yok lan. Bir tek ekran kaydı alıyorum yani. Senin ben ecdadını da seni de. Fuck you bro. Hop. Şöyle fırla fırla. Oğlum. Vuruşa basıyorum, yok be. Tuttum. Kaleciliğim sağlamdır benim biraz. Hop. Hop. İkinci vuruş. Tabii vuracağız seni şöyle. Kusura, kusura bakma da. Hop. Gol. İkinci golü de attıysak üçüncü gol rahat gelecek. Abi derbi gibi maç oluyor ya şu an. Hadi at, at şu golü be. Adamsın be. Adamsın. Adamın dibi. Sen nasıl yıldız oldun ama sen yedi kişiyi vurmuşsun be. Aha süper ender oldu da. Bir tane altın verirsin. Başka bir şey yok. Acaba Hector'la oynasak? Hector neredesin oğlum ya? Sen dokuz seviyesin amına. Sen gel bize birazcık yardım ol. Yakın mesafe biraz oynayalım be reis. Ya bu milleti dövüyor da diyeceğim ki adamların hepsi uzak, uzak mesafe anasını satayım ya. Uzak mesafe mi?
All right, who needs divine intervention? Angel tears.
Hangi? Hele gel, hele gel, hele gel. Ben teke de gel. Sen ben... Yok gelme. Ben Hector'ı alan aklıma tüküreyim.
Ugh, guess I have to be heroic.
Gel gel. Oha oğlum, adam alan mesafe, alan hasarı vuruyor. Çak buradan bana ver, bana ver, bana ver. Ya geri zekalı ya. Tamam aldım. Geri zekalı aptal. Senin ben şerefine tüküreyim. Paso trollsün ya. Haydi.
Angels need breaks too, you know.
Ay bak. Golü bu şekilde atacaksın. Hiç ara pası falan da yok ya. İnsan bir pas atar ya.
That was so.
Ah. Adamlar gol attı ya.
Divine intervention, anyone?
Ben onu alayım. Bu kadar. O son gol yemememiz lazım. Reis bana vuruyor. Onu değildi.
Mythical moment.
Aha. Lan top bende gitmiş. Ya bizim takım arkadaşı salak ya. Yapacak bir şey yok.
Prepare to face divine
Bize düzgün bir tane karakter verecek. dokuz bit. Hadi lan sana bastım ya. Sen seviye kaç oldun? yedi oldun. Hadi bakayım. Göster herkese gerçek yüzünü. Onlar arkadan aldı. Bokunu çıkarmayayım. Oha. Oha. Adamlara baksana ya. Oğlum bu bizi döver ki ama. Oğlum hele Mortis geliyor, Mortis geliyor. Oy son anda aldım da. Sıkıntı bu baya. Al onu. Ver. Oğlum topu, topu bir türlü alamadım ki. Hop. Şunu bana ver. Ve devamını izleyin beyler. Yum. Adamlar paso adam öldürmeye gelmiş. Tamamdır. Aldım. Ve gol. Mıcık Z üç K. Hadi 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 hadi. Tırt tırt. Hayır. Az kalsın gidiyordu. Hop hop ara pas. Kardeşim ara pas atıyorum oradan. Hadi. Hayır o gol gelmeyecek. Oğlum var ya bir tane gol atacağız, anasını sattınız ortalığın ya. Oy sen nesin ya? Dostum yapıyorsun sen bu işi be. Ey sen ayrı bir şeysin ya. Güzelsin güzel. Ben bunları sonradan kullanacağım da neyse. Neyse ben en iyisi Bravo. Brawl Okey daha mantıklı geliyor bana ya. Çok eğlenceli bir mod. Kupa kasmak için yani. Görev için değil. Aha adamda da dokuz bit var da. Oğlum bunlar hepsi uzak mesafe. Biz de uzak mesafeyiz. Benim benim hayır hayır.
Hayır. Öyle bir şey yok. Yok öyle bir dünya. Yok öyle bir dünya. Kendine gel. Yok öyle beleşten gol. Böyle gidiyor da. Oo. Ya abicim ben kendi şansıma tüküreyim ya. Aha, kaldım böyle. Alacaksın böyle koyacaksın da. Hayır. Reis bizim alana doğru gidiyor. Kanki gol gidiyor, gol gidiyor. Reis tut topu, tut lan o topu. Reis ben senin yerine giriyorum da ya adamsın lan Zeynep. Diğerleri A F K kalıyor galiba. Hop tut lan Zeynep vur. Zeynep ben kurudum. Tamam sıkıntı yok. Biz orayı da kırdık. Hop onu da aldık. Vur. Hop. Gol. <laughs> Oğlum nasıl gol attığımı bilmiyorum. Çat çat cut. Oha. Oha adamlar oradan golü attılar. Sarı civciv. Hayır. Tek kaldı, tek kaldı benim garibim. Gel gel. Sen nereden geliyorsun? Tut onu. Fırlat. Reis biz arkandayız ya. Destekçiniz biz senin. Hayır hayır. Hayır. İzin yok. At şu üçüncü golü. Ha, son golü attı be. Adam adam. Ama yıldız oyuncu benim kral. Kusura bakma. Okeyiz. Tamam ya yayını bir beş dakika geç açalım yani. Sıkıntı yok. Bana göre. Hadi bakayım. Oha hop. Oğlum. Oğlum bunlar biraz sert galiba. Bak bak adam totemine baksana. Bak bak. <laughs> Kaleye gitti ki o. Düz vurduk mu affetmiyoruz.
Reis, reis yetişemedim. Yetişemedim. Hayır tut. Ben seni koruyamayacağım. Koruyamayacağım galiba reis. Tamam. Hayır tut. Fırlat şimdi. Gitti ki o. Emma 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 emma. Oha oğlum ya. Biz oraya atsak bir geri bize dönüyor. Hele ya. Yapacak bir şey yok. Neyse dur. Yapacağız, başaracağız. dokuz bit de biraz sıkıntı ya. Geri kalan diğerlerine karşı. O bizim adama baksana. Ben bir de abi beni niye sağa veriyorsun ya? Ben sağcı insanım, ben solcuyum. Yani siyaset anlamında demedim. Reis ben şunu alayım. Reis hayır, bizim kaleye doğru gidiyor. <laughs> Oy. Abi ben nasıl öldüm? Tut. dokuz bit koşmuyor, koşmuyor. Bu adam koşmuyor. Bu adam renklileri katletti. <laughs> Hayır. Yok öyle, yok öyle, yok öyle gol. Reis ben de gittim, ben de gittim. Musto, Musto. O bir adamsın sen ya. Ayrı bir şeysin. Right. Ben nereye vurduğumun farkında bile değilim dostum. Hayır. Gol yok. Reis sıkıntı yok. Sen, sen oradan vur topa. Hayır. Tuttum. Diyeceğim ki yok, tutamadım. Abi nasıl ya? Sen salak mısın? Hop. O top gitti reis. Diyeceğim ki hayır gitmemiş. Reis top gidiyor, top gidiyor. Adamlar maçı bitirdi doğru. Neyse dur, karakterimizi değişeceğiz.
Oh my god dostum.
It's go time.
Easy easy. Okey değil. Tamam değil. Bravo hokeyinde. Abi Luka'ya baksana, kurban olayım ya.
Game on.
Hele ya. Tamam ben hepsini vurmuş da öldürmüş olabilirim ama yani ilk golü atmış da olabiliriz ama ama emma. Hayır. Sen gel sen. Hayır tut onu.
For real?
Tamam sen beni öldür, ben de seni. Sen beni öldürdün. Ben de seni öldürdüm. O kendi kendini öldürdü amına koyayım. Reis sen niye o şey yapmaya meyillisin ya? E, zahmet olacak da artık şuradaki golü da bir at verin da. Reis Wi-Fi'm gitti. Wi-Fi çekmiyor. No bro baby. No bro baby. No bro.
I was lagging.
No. No is great. Go is great. Go is great.
Let's do this.
Tam kalede ben varım. Reis. Don't take oyuncusu.
For real?
Hmm, tut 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 tut. Tam diğer tarafta ben varım. Sıkıntı yok. Tam tuttum.
Oh, you got destroyed.
Bak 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 bak. Tamam al sen onu. Yes. Son anda hatta çocuk. Ezitiyara peşteki bejim. Ben de karıyım. Meragoji babici. Diyeceğim ki hayır ama adam geldi, adam geldi, adam geldi.
I was lagging.
Kanki izin verme, kanki izin verme. Sağlı gidecek, sağlı gidecek.
It's go time.
Yapamadılar. Topu alacaklar. Kanki ben buradayım, sıkıntı yok. İşte ben burada olduğum zaman sıkıntı oluyor da.
Oh yeah, turning up the boombox.
Tamam aldım sayılır da. At şu golü. Gol gol gol. Neyse on üç anasını satayım. yirmi bir dakikayı geçmişiz zaten. Evet beyler bu videomuz bu kadar. Görüşürüz. Kendinize bakın. Sağlıcakla kalın. Like at, abone ol. Nereye gittin lan? X Roger kayboldu. Heh buradaymış.